Ricardo Mathias da Silva, yirmi iki Temmuz iki bin altı doğumlu Brezilyalı genç bir forvettir. bir yüz doksan iki metre boyundaki bu oyuncu, fiziksel üstünlüğü ve hava toplarındaki etkinliği ile dikkat çekmektedir. Mathias, futbol kariyerine Ferroviaria'nın altyapısında başladıktan sonra iki bin yirmi iki yılında Internacional'e transfer olmuş ve burada profesyonel kariyerine adım atmıştır. Mathias, Internacional formasıyla iki bin yirmi dört yılında Serie A'da ilk maçına çıkmış ve aynı yıl Corinthians'a karşı attığı son dakika golüyle takımına beraberliği getirmiştir. iki bin yirmi beş sezonunda ise toplam on yedi maçta dört gol kaydetmiştir. Ayrıca Brezilya U on yedi ve U yirmi milli takımlarında da forma giymiş, iki bin yirmi beş Güney Amerika U yirmi şampiyonasında şampiyon olan takımda yer almıştır. Mathias, santrafor pozisyonunda görev yapmaktadır. Uzun boyu ve fiziksel gücü sayesinde hava toplarında etkili olup rakip savunmalara karşı üstünlük sağlamaktadır. Ayrıca top kontrolü ve bitiricilik konularında da yeteneklidir. Genç yaşına rağmen sahada olgun bir oyun sergilemesi onun en dikkat çekici özelliklerindendir. Fenerbahçe'nin mevcut forvet hattında deneyimli isimler bulunmakla birlikte genç ve potansiyelli bir santrafor eksikliği göze çarpmaktadır. Mathias'ın transferi takımın hücum hattına gençlik ve dinamizm katabilir. Ayrıca uzun vadede takımın gol yollarındaki etkinliğini artırma potansiyeline sahiptir. Mathias'ın genç yaşta olması ve potansiyeli transferin ekonomik açıdan da avantajlı olabileceğini göstermektedir. Uygun bir bonservis bedeliyle kadroya katılması durumunda ilerleyen yıllarda yüksek bir piyasa değerine ulaşması muhtemeldir. Sportif açıdan ise Mathias'ın takıma adaptasyonu ve gelişimi Fenerbahçe'nin hücum gücünü artırabilir. Ricardo Mathias'ın Fenerbahçe'ye transferi takımın genç ve yetenekli oyuncularla kadrosunu güçlendirme stratejisiyle uyumludur. Ancak transferin gerçekleşmesi durumunda oyuncunun Süper Lig'e adaptasyonu ve gelişimi yakından takip edilmelidir. Mathias'ın potansiyeli ve yetenekleri göz önüne alındığında bu transferin Fenerbahçe için olumlu sonuçlar doğurabileceği değerlendirilmektedir.